Arkadaşlar selamünaleyküm. ABD Başkanı Trump'ın dün ilginç bir açıklaması var sevgili dostlar. Bakın ne diyor? Filistin'de Batı Şeria'nın ilhak edilmesiyle ilgili bir gazetecinin sorduğu soruya bu artık yasak, yeter artık durma zamanı, bunu yapmalarına izin vermeyeceğim. Hayır, izin vermeyeceğim, bu olmayacak dedi Trump. Şimdi bunu irdeleyeceğiz ama yine dün ilginç bir şekilde ABD Savunma Bakanı Pete Hegseth'ın tüm dünyadaki yıldızlı general ve amiralleri toplantı için ABD'ye çağırdığı haberi düştü ajanslara. Toplantıda bu kadar generalle ne konuşulacağı açıklanmadı ancak ABD Savunma Bakanı'nın ABD ordusunu yenilemeye ve daha profesyonel hale getirmeye çalıştığını biliyoruz. Ve birçok generalin istifasını aldı Hegseth daha önce. Bu toplantıdan sonra da bazı istifalar açıklanabilir ABD ordusunda. Şimdi Trump acaba Filistin'deki bu ilhaka gerçekten karşı çıkar mı ya da bunun için ne yapar, neyi göze alır bunu merak ediyoruz ama öncesinde şu bilgiyi de verelim. ABD çok yakında içeriden de karışabilir ve bildiğiniz gibi Trump'ın göçmenlik politikasını beğenmeyen insanlar da var. Özellikle demokrat senatörlerin yönettiği eyaletlerde. Ve dün Trump, demokrat eyaletlerden biri olan ve Trump'ın göçmen politikalarına en fazla kafa tutan Portland'a ulusal muhafız gönderilmesi için talimat verdi sevgili dostlar. Hatta orduya zor kullanma talimatı bile verildi. Bu tür açıklamalar genelde ABD'de kamuoyunun dikkatini başka yere çekmek için yapılır ABD'de, bunu biliyoruz. O halde neler oluyor? Trump malum devlete net olarak ifade ediyorum bakın, asla askeri olarak müdahalede bulunmaz. Trump başkanlık koltuğunu seven birisi ve koltuğunu kaybetme korkularını tetikleyecek bir hamlede asla bulunmaz. Ancak Amerikan iç kamuoyu öyle demiyor. Amerikan halkının birçoğu malum ülkeye artık tahammüllerinin kalmadığını, artık onu korumak istemediklerini, Amerika'yı kendi menfaatleri için kullanmaması gerektiğini düşünüyorlar. Sosyal medyada beyzbol sopası ile çocuk katili çıkınca kendi televizyonunu parçalayan birçok Amerikalı videosu görebilirsiniz internette. İslam'a girenleri hiç saymıyorum bile bakın. Ve bir de tabii Trump gibi evangelik Hristiyan olan Charlie Kirk olayı var. FBI bu işin üstünü kapatmaya çalışıyor ama suikast adamın yaka mikrofonuyla yapıldı sevgili dostlar. Yani yakasındaki mikrofon patlatıldı ve açılan delik tam atar damarına denk geldi. Bu sebeple de kanamadan öldü Kirk. Ve bu adam Epstein dosyalarının sıkı bir şekilde kamuoyuna açılmasını savunan birisiydi sevgili dostlar. Hatta bunun için şehir şehir gezerek konferanslar bile veriyordu.
Sıkı bir Trump savunucusuydu. Bu sebeple Trump suikaste çok sinirlendi. Ancak Trump'ın eli kolu bağlı olduğu için, yani dosyada adı geçtiği için sesini çıkaramıyordu. Ve bana göre bu adamı malum ülkeye aynı çağrı cihazı patlatması olayındaki gibi suikastle bu ülke öldürdü sevgili dostlar. Çünkü Epstein dosyası basına açıklanmaması gerekiyor. En azından bu malum ülke işlerini halledene kadar. Çünkü tehdit ve şantajla ABD başkanına da dahil istediğine istediğini yaptırıyor bu malum ülke. Trump'ın ilhak açıklamasına dikkat edin, bakın titrek bir sesle hayır artık durmalı, buna izin vermeyeceğim diyor çekingen bir ifadeyle. İşte bu tasmanın kimde olduğunu gösteriyor sevgili dostlar. Burada anlaşalım ama Trump istese bundan kurtulabilir. Fakat kanlı bir şekilde bakın. İşte şimdi bu sebeple kamuoyunun dikkatini başka yöne çekecek kararlar alıyor bakın, Rusya'da dahil. Fakat Filistin konusunda ulusal ve uluslararası baskı işin rengini artık yavaş yavaş değiştirecek, göreceksiniz. Bu baskının mimarı Türkiye sevgili dostlar. Bunu size birçok örnekle kanıtlayabilirim. TRT World'ün kurulmasından tutun Katar'ın El Cezire'sinin korunmasına, dünyanın her yerinde Türk sivil toplum ve devlet kurumları vasıtasıyla bu meselenin sürekli dünyaya aktarılması ve her an gündemde tutulması gibi Elon Musk'ın X platformunu satın alması, Erdoğan'la görüşmesi, Filistin haberlerinin artık sansürlenmemesi. Bakın Netanyahu bugün savaş araçları her zaman değişir ve biz TikTok'tan sonra X'i de Elon Musk'la görüşeceğiz dedi. Yani hesaplara ve haberlere kısıtlama istiyorlar sevgili dostlar. Kısaca insanların onları görmesini istemiyorlar. İşte bu yüzden Türkiye Yay gibi, NSosyal gibi yerli sosyal medya platformlarını uygulamaya koyuyor şu anda. Diplomaside dünya, özellikle uluslararası diplomaside her şeye hazır olmalıdır kesinlikle. Biden'ın dediği gibi 2030 yılında her şey bitmiş olacak demişti. Türkiye'nin Gazze'de mazlumlar zulüm görürken gidip görüntüde malum ülkeyi destekleyen Trump ile ticari anlaşmalara imza atması ABD ve Türkiye tarafından malum ülke için bazı planlar yapıldığını gösteriyor sevgili dostlar. Aksi takdirde Erdoğan bir seçim daha isterken bu kadar Filistin destekçisi de ülkemizde barınırken asla bunları karşısına almak istemez diye düşünüyorum. Hatta Netanyahu bugün verdiği mülakatta ABD kamuoyunda gittikçe yalnızlaşıyoruz, bunu durdurmalıyız açıklaması yaptı ve Trump bunu durdurmak için şu anda hiçbir şey yapmıyor fark ettiyseniz. Hatta ABD'nin Türkiye ile yaptığı gaz anlaşmasının bile siyasi bir hareket olduğunu düşünüyorum açıkçası. Biz ABD'den LNG'yi zaten alıyoruz sevgili dostlar. Burada mesele ABD'den LNG almak değil, süresinin 25 yıl olarak açıklanmasıdır. Demek ki ABD Türkiye ile kesinlikle arayı bozmayı düşünmüyor demek bu. Zaten bunu da sürekli söylüyorlar bildiğiniz gibi.
Ağzımdaki baklayı çıkarayım bakın. F-35 meselesini de hallederse bana göre kesinlikle Trump Netanyahu'nun fişini çekmeyi kendisi yapamayacağı için bu işi Türkiye'ye verdi diye düşünüyorum bakın. Son basın toplantısına malum ülkeye rağmen Suriye'yi onlar da istedi ama siz aldınız. Bölgesel bir güçsünüz, ordunuz çok güçlü gibi laflar ederek Türkiye'yi övmesi ticari manevralarının çok ötesinde açıklamalar bakın. ABD malum ülkeden Yahudi sermayesinin öfkesini çekmeden dünya kamuoyunu malum ülke aleyhine domine etmesi için Türkiye'den yardım alıyor diye düşünüyorum açıkçası. Aksi takdirde bazı uluslararası meselelerin Türkiye adına bu kadar kolay çözüme ulaşması hiç normal değil sevgili dostlar. Baktığınızda bazı şeyleri bize kendi elleriyle teslim etmeye başladılar bile. Her zaman söylediğimi tekrar hatırlatayım bakın. Türkiye bunların kapışmasını fırsatı çevirmelidir kesinlikle. Ne koparılırsa kârdır bakın. Savunma sanayisinden asla taviz verilmeden yolumuza devam etmeliyiz. Bu arada malum devletin arası Rusya'yla da ciddi manada açılmak üzere. Çünkü Zelenski çıktığı bir açıklama yaptı ve açıklamasında şu anda Ukrayna'da malum devlet yapımı bir Patriot hava savunma sisteminin devrede olduğunu, önümüzdeki ay iki tanesinin daha getirilerek devreye alınacağını bildirdi. Bu haberden sonra Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov yaptığı açıklamada malum devletin Batı Şeria'yı ilhakı asla savunulamaz. Onlar Orta Doğu'yu havaya uçurmaya çalışıyor. Buna asla müsaade edilemez açıklaması yaptı Rus Lavrov. Dünya artık çok küçük sevgili dostlar ve bir puzzle'a benzedi. Her olayın birbiriyle bağlantısı var ve herkes bir şeylerden sıyrılmaya çalışıyor ve bana göre güttüğü politikalarla özellikle mazlum dünyada sığınılacak tek liman olarak Türkiye görülüyor şu an dünyada. Aksini düşünenler ise stratejiyi okuyamayarak Türkiye askeri müdahale etsin diyorlar. Bakın, Türkiye ise şu anda dünya kamuoyunun topyekün malum ülkeye bilenmesini ve Türkiye eğer bir askeri hamle yapacaksa da sonrasında ne ekonomik ne askeri ne de ticari bir baskı, ambargo, yaptırım vesaire görmemek için şu anda zemin hazırlanıyor. Bu resmi okuyabilmek çok önemli diye düşünüyorum ve bilmiyorum siz de benim gibi düşünüyor musunuz? O halde sizin de ne düşündüğünüzü öğrenmek için haydi yorumlara diyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.